Merhaba arkadaşlar, ben. Bugün sizlerle araba şanzıman sorunları hakkında konuşacağım. Bu videoda şanzıman sorunlarının en yaygın nedenlerini ve nasıl onarılabileceğini ele alacağız. Ayrıca şanzıman sorunlarını önlemek için bazı ipuçları da paylaşacağım. Şanzıman sorunları, aracınızın performansını etkileyebilecek ve hatta güvenliğinizi tehlikeye atabilecek ciddi sorunlara yol açabilir. Bu nedenle şanzıman sorunlarının belirtilerini fark ettiğiniz anda harekete geçmeniz önemlidir. Bu videoda aşağıdaki konuları ele alacağız. Şanzıman sorunlarının en yaygın nedenleri, şanzıman sorunlarının belirtileri, şanzıman sorunlarının nasıl onarılacağı, şanzıman sorunlarını önlemek için ipuçları. Umarım bu video, araba şanzıman sorunları hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olur. Eğer sorularınız varsa, lütfen yorumlarda bana bildirin. Şimdi, başlayalım. Şanzıman sıvısı, şanzımanın düzgün çalışması için olmazsa olmazdır. Yetersiz sıvı seviyesi, dislilerin aşırı ısınmasına ve hasar görmesine neden olabilir. Sızıntılar, şanzıman sıvısının azalmasına ve ciddi sorunlara yol açabilir. Belirtiler: vites geçişlerinde zorluk, gurultulu çalışma, kayma, yanık kokusu. Çözüm, şanzıman sıvısının seviyesini düzenli olarak kontrol edin. Sızıntıları tespit edip onarın. Gerektiğinde şanzıman sıvısını değiştirin. Şanzıman sıvısı aşırı ısındığında yanabilir. Yanmış sıvı, şanzımanın performansını düşürür ve hasara neden olabilir. Belirtiler: vites geçişlerinde zorluk, gurultulu çalışma, kayma, yanık kokusu. Çözüm, şanzıman sıvısını değiştirin. Şanzımanın aşırı ısınmasına neden olan sorunu tespit edip onarın. Tork konvertörü, motor gücünü şanzımana ileten bir parçadır. Arızalı bir tork konvertörü, vites geçişlerinde sorunlara ve kaymaya neden olabilir. Belirtiler: vites geçişlerinde sarsıntı, kayma, gurultulu çalışma. Çözüm, tork konvertörünü değiştirin. Şanzıman sorunları, araç performansını olumsuz etkiler ve ciddi hasara neden olabilir. Bu sorunları erken teşhis etmek ve çözmek önemlidir. Belirtiler fark ettiğinizde bir uzmana danışın. Solenoidler, şanzımanın vites değiştirmesini kontrol eden elektronik valflerdir.
Arızalı bir solenoid, vites geçişlerinde sorunlara, sert vites değiştirmeye veya şanzımanın hiç vites değiştirmemesine neden olabilir. Solenoid sorunları genellikle solenoidin kendisinin değiştirilmesiyle çözülebilir. Manuel şanzımanlı araçlarda, debriyaj motor gücünü şanzımana iletir. Asınmış veya hasarlı bir debriyaj, vites değiştirmede zorluğa, kaymaya veya titreşime neden olabilir. Debriyaj sorunları genellikle debriyaj takımının değiştirilmesiyle çözülebilir. Şanzımandan gelen garip sesler, sarsıntı veya tıkırtı, dişlilerin asınması veya hasar görmesi gibi ciddi sorunların belirtisi olabilir. Bu sorunlar genellikle şanzımanın komple revizyonunu veya değişimini gerektirir. Motor uyarı ışığı, şanzımanla ilgili bir sorun olduğunu gösterebilir. Sorunun teşhisi için bir obdadı tarayıcı kullanılmalıdır. Şanzıman kayması, vitesin devreden çıkması ve aracın hızlanmaması anlamına gelir. Bu sorun, düşük şanzıman yağı seviyesi, asınmış dişliler veya arızalı bir tork konvertörü nedeniyle olabilir. Araç dururken veya vites değiştirirken sorun yaşıyorsanız, bu şanzıman kontrol ünitesi, TCM veya şanzıman sensörleri ile ilgili bir sorun olabilir. Bu sorunlar genellikle TCM'nin yeniden programlanması veya sensörlerin değiştirilmesiyle çözülebilir. Şanzıman sorunları, aracınızın sürüş performansını ve güvenliğini etkileyebilir. Bu nedenle şanzımanla ilgili herhangi bir sorun fark ettiğinizde bir uzmana danışmanız önemlidir. Erken teşhis ve onarım, daha büyük sorunları ve masrafları önlemenize yardımcı olabilir.